İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden birlikteyiz. Güzel çiftimiz Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin güzel paylaşımlarıyla karşınızdayız. Umarım güzel çiftimizin güzel fotolarını siz de beğenirsiniz. Çiftimizi beğenip destekliyorsanız yorum kısmında yazmayı ve bildirim butonunu basmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Bizden bu kadar. Hoşça kalın. Kanalımızı izlemede kalın.